Celle böyle Uhud Savaşı'nı tek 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 anlatmış. Burada şehitlerle ilgili e, bir hadis var. Onu da zikredeceğim inşallah. Ahmed İbni Hanbel'de geliyor. Hani şehitleri, Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler zannetme. Onlar diridirler. Onlar Allah katında rızıklanıyor deniliyor ya. Ne demek bu? Ne anlama geliyor? Bazıları bunun hakkında cak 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 konuşuyor. Böyle şey olur mu diyor. Ondan sonra bazıları da farklı yerlere yorumluyor. O şehitler yaşıyor şu anda aramızda gelip gidiyor falan diyorlar. İşte bu hadis Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi olaya noktayı koyuyor. Nasıl anlaşılması gerektiğini açıklıyor. Çünkü hadisler Kur'an'ın tefsiridir. Hadis Ahmet bin Hanbel'de, Ebu Davud'da, Hakim'de ve ila ahir hadis kitaplarında sahih olarak geliyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, kardeşlerinizde, kardeşlerinize Uhud'da musibet isabet ettiği zaman, yani onlar şehit oldukları zaman Allah Azze ve Celle onları <clears throat> ruhlarını, onların ruhlarını, dikkat edin, ruhlarını yeşil kuşların içlerine, kursaklarına koymuştur. Allahu Ekber. Onlar cennetin nehirlerinde dolaşırlar. Ve oranın cennetin yemişlerinden yerler. Ve arşın, arşın gölgesinde böyle asılı altından kandillere, kandillere sığınırlar, oralara girerler. Allahu Ekber. İşte şehitlerin hali bu. Ve yedikleri, içtikleri her şeyin tadını, hoşluğunu, güzelliğini hissettikleri zaman derler ki, derler ki bunu kardeşlerimize, bizden bu halimizi kardeşlerimize kim bildirecek? Bizim cennette diri olduğumuzu ve rızıklandığımızı, bu şekilde yeşil kuşların kursağında istediğimiz yere gittiğimizi, cennette yemişlerinden yediğimizi, gezip dolaştığımızı, hoş vakit geçirdiğimizi, bu halde diri olduğumuzu, bak ifadeye bak, diri olduğumuzu kim bildirecek Allah? Kim bildirecek? Bu müminlere, geride kalan kimselere, halen dünyada yaşayan kimselere kim bildirecek diyorlar. O haldeyken. Ki onlar geriden gelen kimseler cihattan geri kalmasınlar. Ondan harp esnasında, harp esnasında cihattan kaçmasınlar, geri durmasınlar. Bizim bu halimizi kim bildirecek diyorlar. Allahu Teala, Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ben sizin halinizi bildireceğim diyor. Allahu Ekber. Sizin halinizden haber vereceğim bu halinizden diyor. Ve bu ayet-i kerime az önce okuduğum ayet geliyor işte. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ.
Allah yolunda öldürülen kimseleri ölüler zannetmeyin. Onlar diridirler. Rableri katında rızıklanırlar. İşte şehitlerin rızıklanması, diriliği bu. Cennette Allahu Teala onlara mükafat vermiştir. Onları diri tutuyor adeta. Yani ruhları cennettedir ve rızıklanıyorlar. İstedikleri şeyler. Allah'ım, Ya Rabbel Alemin, Allah yolunda ölen kimselere bu mükafatı ver. Bu mükafatı ver. Bizi de onların arasına ilhak eyle. Senin yolunda şehit olan kimselerden eyle Ya Rabbil Alemin bizleri. Bizi bundan mahrum eyle.